Daha önce programlarımıza konuk olarak da katılan ünlü kişilerden bazıları, bakın Radyo Anatolia'nın birinci yaşını nasıl kutladılar. İlk olarak Candan Erçetin.
Merhaba, ben Candan Erçetin. Radyo Anatolia'nın yaş gününü İstanbul'dan kucak dolusu sevgilerle kutluyorum.
İlhan İrem,
Özgürlüğün, güzelliğin sesi Radyo Anatolia. Daha uzun yıllar yayında. Işık ve sevgiyle İlhan İrem.
Betül Demir,
Ben Betül Demir, birinci yılınız kutlu olsun. Birlikte müzik yapma şerefine de eriştiğim İlhan Özulu'nun çok emek verdiğini bildiğim bu çok kıymetli radyo uzun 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 yıllar sizinle olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Şimdiden mutlu yıllar aynı zamanda. Bay bay.
Fatih Erkoç,
Merhabalar, ben Fatih Erkoç. Radio Anatolia'yı kutluyorum. Birinci yıl dönümü kutlu olsun. Nice yıllar birlikte olmak dileğiyle.
Yonca Lodi,
Merhaba, ben Yonca Lodi. Türkiye'den Los Angeles'a kucak dolusu sevgiler. Radyo Anatolia'nın birinci yıl dönümünü kutluyorum. Nice güzel yayın yılları diliyorum. Sevgiler, görüşmek üzere.
İlhan Şeşen,
Radyo Anatolia'nın birinci yılı kutlu olsun.
Işıl Yücesoy,
Bizi okyanuslar arası birleştiren, kulak kulağa gönül gönüle getiren Radyo Anatolia'ya nice yıl dönümleri diliyorum.
Ersan Erdura,
Anatolia Radyo birinci yılını kutluyor. Sıcak, güzel yayını için kendilerini kutluyorum. Daha nice yıllara güzel yayınlar bekliyoruz kendilerinden. Yeni yaşınız kutlu olsun Anatolia. Bu konuşma yapan Ersan Erdura efendim. Türkiye'den sevgiler yolluyorum. Hoşça kalın, iyi yayınlar.
Sevda Karaca,
Merhaba, ben Sevda Karaca. Radyo Anatolia'nın birinci yıl dönümünü candan kutluyorum. Daha nice nice senelere. İstanbul'dan hepinize sevgiler.
Tayfun Duygulu,
Bugün Radio Anatolia'nın birinci yıl dönümü. Ben Tayfun. Türkiye'den, İstanbul'dan hepinize sevgiler, saygılar. Sevgili İlhan Sami Özulu'ya da en içten dileklerimle doğum gününü kutluyor ve bu güzel radyonun ilelebet yayında kalmasını diliyorum. En içten dileklerimle. Happy birthday Anatolia, Happy birthday Anatolia, Happy birthday, happy birthday, happy birthday Radio Anatolia.
Enbe Orkestrası'nın şefi Behzat Gerçeker,
Merhabalar, ben Behzat Gerçeker. Radyo Anatolia'nın birinci yıl dönümünü kutluyorum. Nice yıllara diyoruz. Tabii ki tüm Enbe Orkestrası'ndaki müzisyen arkadaşlarım adına sizleri kutluyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.
emekli amiral ve araştırmacı yazar Türker Ertürk,
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Türker Ertürk. iki bin on yedinin Aralık ayını idrak ederken bu ayın on ikisinde radyomuzun birinci kuruluş yıldönümünü kutlayacağız. Bu vesileyle radyomuzun kurucusu, sahibi ve her şeyi olan Doktor İlhan Sami Özulu'yu kutluyor, daha nice başarılı seneler diliyoruz. iki bin on sekizin yer küremize, ülkemize barış ve mutluluk getirmesini diliyoruz. Saygılarımla.
Galatasaray Kulübü eski yöneticisi ve iş adamı Turgay Kıran,
Sevgili Anatolia Radyosu, ben Turgay Kıran, uzun yıllar var olmanızı diliyor, sevgi ve saygılarımı sizlere kutluyorum. Tüm oradaki değerli yurttaşlarıma buradan sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.
orkestra şefi Önder Bali,
Her şey için hayırlı uğurlu olsun, bol paralı olsun, güzel misafirler olsun. İnşallah ben de gelirim, ben de misafirin olurum. İyi günler dilerim.
efsane kaleci Yasin Özdenak,
Ben Yasin Özdenak, Anatolia Radyosu'nun birinci yıl dönümünü kutlar, başarılarının devamını dilerim. Ayrıca herkesin yeni senesi kutlu olsun, sevgiler.
İzmir Opera Orkestrası'nın şefi ve besteci Tolga Taviş,
Radio Anatolia kuruluş sürecinde görev almaktan kıvanç duyduğum bir oluşum. Sadece Batı Amerika'nın değil, tüm dünyadaki Türklerin keyifle dinleyeceği, yerelden evrensele uzanan harika çizgisi olan seviyeli ve eğlenceli bir radyo. İlk yılını dolduruyor olmasından dolayı değerli İlhan Özülü ve arkadaşlarını yürekten tebrik ediyorum. Nice yıllara Radio Anatolia.
Radio Anatolia sunucu ve yapımcısı Senem Gökdağ.
Koskoca bir yılı geride bıraktık. Yıl boyunca yedi gün yirmi dört saat dünyanın her yerine sesimizi duyurmaya çalıştık. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz sizlerle kocaman bir aileyiz. Radio Anatolia, doğum günün kutlu olsun.